Bugün mister Beast'in tanıtmış olduğu oyunu oynuyoruz. Adını unuttum. Ee, yazarım burada bir yere. Ee, arkadaşlar ben <laughs> bayağı bir on beş yirmi dakikadır oynuyorum. Bayağı bir kasıldım. Şöyle göstereyim. Hepsini bir yere topladım. Burada arkadaşlar olayı şu. Ee, Ee, burada olan şeyler, bakın buradaki artılara basıyorsun. Savaş diyorsun. Savaş diyorsun arkadaşlar. Burada ee, bir saniye. İlk olarak buralarda başlıyor savaşlar. Daha sonradan işte ee, ben buralara geçtim. Seviyemi arttırdım. Şimdi savaş yapalım. Otur ee, sarı yanması da, dur bir saniye. Arkadaşlar sesi kapattım. Bu sarı yanması ise ben e, mesela bakın böyle girdim. Şu kırmızıya basa, aa yine oluyor ya. Şu kırmızı çarpıya basarak şey e, çıktım. Arkadaşlar e, şey savaş yaparken illa ses geliyor. Onu anladım. Arkadaşlar bakın. Ee, burada var. Burada şeyler var. altı yüz istiyor. Aa. Paramı biriktirip o zaman alacağım burayı. altı yüzü. Burada kutular açıyoruz. Bu kadro şaka mıdır? Mertcan Bahar videoları izledikten sonra ben bu kadro şaka mıdır? De, de, de. Hemen aa. <laughs> Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Aldım ama. Tamam. Şöyle maceradan yapacağım biraz da savaşı. Bakın burada.
Otomatik diyorum ben. Bu kadro şaka mı diyor? Kazandık. Oo, rakip ilk defa beni öldürüyor. Ne? Kazanamadık mı? Arkadaşlar kazanmışız. Ben biraz ee, karıştırmışım. En iyi oynayan trollmüş mesela burada. Ben biraz kendimi geliştirdikten sonra geleyim bence. I'll be up, Oo, iki tane goril çıktı. Hemen şöyle koyalım. Heh, paramı da alayım yani. Ha, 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 ha. Oh my god. Thank you so much. I am Madrid. Thank you so much. Madrid. Koyna göre ben. Aha. Kandırdım tatlı yarim. Love. Çılgın sözlerle kandırdım. Bir saniye arkadaşlar. Arkadaşlar Arkadaşlar buraları açtım. Aa, bunu taşıyabiliyor muyuz? O zaman şöyle yapayım. Bütün kazandığım şeyleri, sandıkları burada biriktireyim. En son e, açarız videonun sonuna. Arkadaşlar savaşa başladık. Arkadaşlar kazandık savaşı. Devam ediyoruz tam gazla.
Şöyle koyalım onu da. Şu anlık bu kadar var şeyler. Ee, e, tamam. Kanka bu ne? Çakmak taş lan bu. Arkadaşlar bir saniye. Bakın şu çakmak taşa benzemiyor mu? Milattan önceki adam. Yani Clash, Clash Royale miydi? Clash of Clans'ın Clash of Clans'ın çakması bildiğiniz diyebilirim. Ama mister Beast abimiz yüklemiş. Yani e, videosunda söylemiş. Ben de onun için yükledim. Bilmiyorum, eğlendirici. Şu devler az önce boşluğa vuruyordu. Arkadaşlar teslimatçı. Aa, açacaktım bakın. Aa, aa, büyüttük sandı. Bakın arkadaşlar, ee, şöyle video sonuna kadar kaç tane sandık biriktirebilirsek o kadar yapacağız. Video sonunda hepsini açacağız.
Arkadaşlar hemen toplayayım bunları. Tamam kanka. Ama şey yapamıyorum işte. Çok güçlüler. Onu da bir dahaki bölüm yaparız arkadaşlar. Toplayayım ben bunları. Tamam, şunları yapayım şöyle. Bir seviye atlatayım ben bunu ya. Seviye atlatılmıyormuş. Ee, şunu da taşıyoruz. Şu anda yapıları şey yapacağım. Böyle yerlere koyacağım. Arkadaşlar. Ee, şu anda Aa, burada da bir tane sandık olmuş. Video bugünlük bu kadardı. Ben bunları açmadan önce bir like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Oy, iyi geldi bakın bunlar. Hadi. Oy, yine iyi geldi. Şunları seviyesini arttırayım. Arkadaşlar dörtlüler oldu artık. Bunlar da son seviye oldu. Ee, video bu kadardı. Görüşürüz amigos.